Tatil çantamı hazırladım. İnşallah bir şey unutmamışımdır ya. Aa, kapı zili çaldı galiba, Scary Teacher geldi. Geldim geldim. Oo, Scary Teacher sen mi geldin?
Ben geldim. Wednesday hazır mısın tatile? Bavulunu çantanı hazırladın mı?
Hazırım hazırım hazırladım.
Hadi gel bakalım çantamda neler var.
Gel bakalım gel.
Wednesday hazır mısın? Antalya'ya lüks bir tatile gidiyoruz.
Allah'ım tabii ki de hazırım ya. İlk defa tatile gitmiyorum herhalde.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Her şeyini hazırladın mı?
Hazırladım hazırladım. Sen hazırladın mı peki?
Çıkar bakayım. Tabii ki de hazırladım. Çıkar bakayım güneş gözlüğünü. Bir bakayım havalı mı?
Çıkarıyorum çıkarıyorum. Bak. Ne kadar güzel değil mi?
Ay! Ay bu ne? Ay bu ne?
Ne olmuş ki?
Ay çatlayacağım gülmekten. Bu ne?
Niye ya? Gayet güzel işte. Ben buna çok para verdim bir kere.
Kaç yaş gözlüğü? İki yaş mı? Üç yaş mı? <laughs>
Ne yaşı ya? Neden bahsediyorsun sen?
Ya bunu havalı mavalı değil, saçmalama.
Boş ver boş ver. Sen kendi gözlüğünü göster bakayım bana.
Havalı dediğim bak. Bak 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 bak.
Iy.
Görüyor musun?
Asıl bu kaç yaş ya?
Havalı mı? Bu ne be? Bu ne? Çocuk gözlüğü. Al şunu.
Bu sıfır üç yaş gözlüğü mü? Bu ne?
Seninkisi öyle. Havalı böyle olur. Bak kutusu bile var. Nerede kutusu seninkisinin?
Bir kere benimkisi çok güzel.
Kutusu nerede? Kutusu kutusu.
Ha, benimki mi?
Nerede? Yok. <laughs>
Kutusu ben alırken mağazada unuttum.
Tabii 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 tabii. Ay inşallah deniz gözlüğü aldın yanına.
Aldım aldım. Asıl sen aldın mı?
Ver bakayım ver. Tabii ki de aldım. Ver ver ver. Allah bilir ne aldı. Dur bakacağız.
Bak ne kadar güzel.
O ne?
Simsiyah, göstereyim sana da.
Aa! <laughs> Bu güneş gözlüğü gibi ya.
Ne gülüyorsun ya? Gülünecek bir şey mi var?
Bu ne? Lile gözlüğü. Bu ne?
Yo, ne ne gözlüğüsü ya?
Sen bunu da suyun altına mı dalacaksın?
Evet dalacağım. Ne olmuş ki? Gayet güzel.
Saçmalama kan. Kandırmışlar seni. Burada her tarafından su girer. Bak.
Girmez ki bir kere bakayım.
Bak bak bak. Bak. Deniz gözlüğü böyle olur. Her tarafı kapalı. Bak gördün mü? Gördün mü?
Ya Scary Teacher.
Bak. Bak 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 bak. Bak.
Scary Teacher. Ben seninkini kullansam.
Ya. Hayır be. Herkes kendi şeyini kullanacak. Heh. Dur bakayım. Peki. Güneş kremi aldım yanına. Heh.
Aldım tabii ki.
Heh, göster o zaman hadi hadi. İyi Allah'tan almış güneş kremi. Bakayım kremine.
Bak bu.
Ay bu ne? Bunu mu süreceksin sen?
Ne olmuş ki ya? Evet bunu süreceğim.
<laughs> İyi de bu pişik kremi kandırmışlar seni.
Bir sorun mu var?
<laughs>
O satan kız var ya zaten. O kesin beni kıskandı. Aldığım krem yerine bunu koymuş.
Ha? Bak bak bu güneş kremi. Ay sen benim yanımda güneşlenme. Fakir ya bu. Gerçekten fakir yani.
Fakir mi? Benim yanımda başka bir krem daha var.
Gerçekten mi?
Evet göstereyim mi?
Bakayım bakayım. Acaba ne kremi getirdi bu sefer?
Bak bu. Ben buna çok para verdim bir kere.
Sen bunu da mı süreceksin güneşte?
Evet. Böyle bronzlaşacağım.
Sen, <laughs> sen bunu sürersen bronzlaşmazsın.
Çok güzel olacağım.
Kömürleşirsin, kömürleşirsin.
Ne kömürü ya? Bu gayet güzel bir krem.
Bu normal. Normal. Aa! Bitmiş bu. Beni kandırdı yeni aldı de.
Ne bitmesi ya?
Bak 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 bak. Bitmiş bitmiş.
Daha var köşesinde onun.
Eee, ee, ee.
Niye sürüyorsun şimdiden ya?
Aa, sen benim yanımda sakın güneşlenme. Ey, fakir fakir fakir.
Ay. İyi.
Ey, parfüm.
İyi tamam. Sen başka yerde parça yaparsın, güneşlenirsin.
Sen çıkar bakayım parfümünü.
Güzel kokmamız lazım denizde, sahilde.
Çıkartayım bekle. Bak.
Bu ne be? <laughs> Ya sen nereden alışveriş yaptın ya?
Ne oldu? Niye ya?
Ya bu oda kokusu, oda kokusu. Getir sıkayım sana. <laughs>
Ne oda kokusu ya?
Oda kokusu.
Ya ben bak ne oldu biliyor musun?
Ay.
Ben bunu aldığım yerden normal parfüm de aldım.
Ha. Ha.
Ama kız bunu koymuş, diğerini koymamış ya.
Tabii tabii tabii. Ya bir şey soracağım. Sen daha önceden tatile gittin, emin misin?
Tabii ki de gittim.
Ay kesin.
Asıl sen emin misin?
Kesin kesin belli getirdiklerinden.
İyi.
Ay mayo getirdin mi bari? İnşallah getirmişsindir.
Getirdim tabii ki. Asıl sen getirdin mi?
Çıkar bakayım mayonu.
Çıkardım bak. Altıma bunu giyeceğim.
Bunu.
Evet, bunu giyeceğim. Üstüne de yeni aldım. Bunu giyeceğim.
Sen denize bunlarla mı gireceksin?
Evet, ne olmuş ki, gayet güzel. Yeni aldım ben bunu.
Ay sen bunlarla batarsın batarsın.
Ne batması ya, ben yüzme biliyorum.
Sen ay lütfen lütfen sen benim yanımda denize girme. Sen emin misin? Doğru söyle. Daha önceden gitti mi tatile yoksa fakir misin sen? Doğru söyle bana.
Tabii ki de gittim ben. Her sene tatile gidiyorum bir kere.
Belli belli sen benim yanıma girme. Bak bak mayo. Bak mayo.
Tamam, bu da mayo.
Mayo değil onlar ya. Ay ay.
Bunlar ne o zaman? Hadi onlar o mayo, bu ne?
Ay bu tatil nasıl geçecek bununla?
Gayet güzel geçecek, merak etme.
Ay ay ay. Çıkar bakayım şapkanı çıkar şapkanı. Şapkanı çıkar. Allah bilir şapkası nasıl.
Şapkam. Heh, burada.
Bakayım şapka.
Bu.
Aa, hayret. Sen bu şapkayı bir dakika tamam be.
Verir misin?
Aa, ay benimkisinden daha güzel vallahi hayret. Ay parlak.
Ver.
Değiştirelim. Sen zaten fakirsin. Sen bunlara uygun değil. Ver bana.
Hayır. Kesinlikle izin vermiyorum.
Ay bu şapka. Neyse hadi onu beğendim. Tamam tamam.
Tamam, bu kalsın.
Havlun var mı havlun? Havlunu göster bakayım.
Havlum tabii ki de var. Her zaman yanımda.
Şöyle. Plaj havlusu. Güzel havlu.
Hı? Güzel.
Bu ne?
Plaj havlusu. Neye benziyor?
Ha? Bu.
Evet.
Küçücük. Nereni örteceğim bununla? Buranı mı kafanı mı? Nereni örteceksin sen bununla?
İşte
Ay bu kız fakir.
Yani ne fakir ya?
Gerçekten fakir ya.
Bu ne güzel havlu işte.
Gerçekten fakir ya. Ay. Ay yok yok sen fakirsin.
Bence seninkisi devasa. Benimkisi gayet güzel.
Sen sen daha önceden tatile çıkmadın değil mi? İtiraf et bana.
Çıktım tabii.
Ay ilk defa benimle geliyorsun değil mi? Ay.
Hayır.
Ay şansıma bak. Ay fakirle tatile gidiyorum.
Fakir mi? Bana bir daha fakir deme.
Neyse o zaman plaj terlikleri çıkar bari. Bakayım ne gezecek korkuyorum. Dur bakın. Ay poşet. Ay, ay fakir fakir. Bu ne?
Asıl sen kendi poşetine bak.
Sen plajda bunları mı giyeceksin?
Evet.
Bunları.
Evet, gayet güzel bak. Üstünde böyle püskülü de var.
Bunları. Ay bunlar hep terliyor. Ay.
Ev terliği mi? Yo, bunlar plajda gayet güzel durur. Böyle giyeceğim, gayet pıtır pıtır yürüyeceğim.
Bak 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 bunlar bunlar. Plajda bunlar giyilir. Senin gibi fakirle nasıl gideceğim?
Iiii.
Nasıl olacak tatil bilmiyorum.
İğrenç. Bak benimkilere gayet güzel. Hem önde püskülleri de var, pomponları da var.
Çok güzel çok güzel.
Yürürken böyle böyle sallanacaklar, gayet de havalı görünecek.
Bu poşetle mi geleceksin? Otelden seni kovmazlarsa iyisin. Ay, ay pisliklerin de döküldü.
Niye kovmasınlar ya?
Koy koy.
Niye kovsunlar ki Otelden.
Ay.
Asıl seni kovmazlarsa iyidir.
Neyse akşam biz gezmeye gideceğiz. Havalı havalı ben yürüyeceğim. Benim yanımda ne giyineceksin? Göster bakayım elbiseni.
İlk önce sen çıkar da.
Ay ben çıkarırım tabii parlak parlak elbisemi.
Ben de çıkartayım. En güzel elbiselerimden bir tanesi.
Bunu giyeceksin.
Evet.
Ay, ay uzun kollu böyle bir şey.
Bak.
Ay.
Ama kolları çok güzel.
Ama bu sıcakta böyle siyah siyah. Ay çok çirkin. Ay ben seninle gelmem.
İyi.
Ay yok yok.
Kaşındırmaz mı ya?
Yok yok ben senin gibi fakirle gidemem. Ben alırım şemsiyemi. Tek başıma böyle güneşlenirim orada.
Ne? Tek başına mı?
Ay yok yok yok. Sen çok fakirsin valla. Seni kandırmışlar. Ben anladım. Sen daha önceden tatile gitmedin. Kusura bakma.
Gittim tabii ki.
Yok yok yok. Ben bütün eşyalarımı topluyorum.
Asıl...
Kendi başıma giderim. Sen beni kandırmaya çalışıyorsun. Bütün paraları bana ödeyeceksin.
Hayır.
Ben biliyorum.
Hayır, kandırmaya çalışmıyorum.
Ay yok yok.
Scary lütfen bekler misin?
Tabii benim sayemde tatile gideceksin değil mi? Kusura bakma.
Hayır Scary Teacher.
Ay yok yok.
Gidiyor gidiyor.
Kusura bakma da. Kimsenin parasını ödeyemem. Fakirlerle uğraşamam.
Scary Teacher gelmemesi.
Git sen kendi başına.
Gel buraya.
Aa!